Merhaba arkadaşlar, Renkli Kağıtlar Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kağıttan kurdele yapımını anlatacağım. İhtiyacımız olan malzemeler bir tane A dört kağıdı ve bir tane makastır. Başlayalım. İlk önce A dört kağıdımızdan kare şekli elde edelim. Kağıdımızın bir köşesinden tutup karşısındaki köşeye kadar katlayalım. Kağıdımızı açalım. Şimdi kağıdımızın bir kenarından tutup karşısındaki kenara kadar katlayalım. Kağıdımızı açalım. Ve katlamadığımız kenarları birbirinin üzerine denk gelecek şekilde katlayalım. Kağıdımızı tekrar açalım. Şu şekilde kağıdımızın köşelerinden tutup içeriye doğru katlayalım. Şimdi de kağıdımızın üst köşesini içeriye doğru katlayalım. Ardından kağıdımızı eski haline tekrar getirelim. Gördüğünüz gibi kağıdımızın ortasında küçük bir kare şekli oluştu. Küçük karenin etrafını belirginleştirmek için bütün kenarları şu şekilde katlayalım. Şimdi kağıdımızı ters çevirelim. Kağıdımızı şu şekilde tutarak içeriye doğru katlayalım.
Ardından iki kenarı da ortadaki çizgiye doğru katlayalım. Katladıktan sonra kağıdımızı ters çevirelim. Ve yine aynı şekilde ortadaki çizgiye doğru katlayalım. Şimdi kağıdımızın üst köşesinin iki tarafına da bastırarak kağıdımızı şu şekilde açalım. Düzeltelim. Kağıdımızı ters çevirelim. Kağıdımızı gösterdiğim yerlerinden keselim. Kestikten sonra benim katladığım gibi kenarları ortadaki çizgiye doğru katlayın. Katladıktan sonra kağıdımızı ters çevirelim. Ardından köşeleri şu şekilde kar-, küçük karenin içine doğru katlayalım. Şimdi de bir makas yardımıyla ortadaki çizgi boyunca kesin.
Kağıdımızı ters çevirelim. Şimdi de benim katladığım gibi katlayın. Kağıdımızı katladıktan sonra tekrar ters çevirelim. Ve yine bir makas yardımıyla benim gibi uç kısımlarını kesin. Ve böylelikle kurdelemiz hazır. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.